Tevrat'ta Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Hira mağarasında oku emrinin vahyedileceğinin bildirildiğini biliyor muydunuz? Tevrat, Eski Ahit, İşaya 29:12'de şöyle yazıyor. Okuma yazma bilmeyen o kişinin ellerine kitap verilip oku dendiğinde okuyamam çünkü okuma yazma bilmem diyecek. İşaya 29:12'nin İbranicesi şu şekildedir. Bu ayeti okuduğunuzda Alak suresinde geçen Hira mağarasındayken Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Cebrail aleyhisselamın gelip oku emrini vahyedince Resulullah'ın ben okuma bilmem dediği olay sizin de aklınıza geliyor mu? Tevrat'ın bu ayetinde gelecek zaman kipi kullanılması da Resulullah'ın müjdelenmesine apayrı bir kanıt sunuyor. Bu Tevrat ayetindeki ilginçlikler burada bitti sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Daha ilginç bir ayrıntı daha var. Bu ayetin Yunanca transkripsiyonunda Hira ayrıntısı bile hala tahrif olamamış. Yunanca Septuaginta çevirisinde İşaya 29:12 şöyledir. Kedothisete to vivlion tuto is hiras anthropu. Bu kitap okuma bilmeyen birinin eline verilecek cümlesinde ishiras eline anlamına gelir ve bu da Hira sözcüğüyle fonetik olarak çok yakındır. Eğer bu fonetik yakın kelimeyi alırsak ayetin doğru yazılışı eis çira şeklinde olur ve o zaman da İşaya 29:12'nin anlamı şöyle olur. Hira'da okuma yazma bilmeyen o kişiye kitap verilecek ve ona oku denecek. O ise ben okuma bilmem diyecek. Sizce de bu fonetik benzerlik bir tesadüf mü? Yoksa eskiden Hira olan bu kelime fonetik olarak başka bir kelime uydurularak veya hataen yazılarak üzeri örtülmüş mü oldu? Peki bu Septuaginta çevirisi neden önemlidir ki bu fonetik benzerliği dikkate almalıyız? Bu çeviri, Tevrat ve diğer eski ahit kitaplarının İbranice'den Yunanca'ya yapılan en eski çevirisidir. Milattan önce 3. yüzyılda İskenderiye'de yaşayan Yahudiler için çevrilmiştir. Çünkü o dönemde Mısır'daki Yahudi topluluklarının çoğu artık İbranice bilmez, Yunanca konuşuyordu. Septuaginta kelimesi Latince 70 anlamına gelir. Rivayete göre 72 Yahudi alim bağımsız olarak çeviri yapmış ve bu yüzden 70'lerin çevirisi Septuaginta adı verilmiştir.
Bu incelemeden sonra akıllara şu Kur'an ayeti geliyor. Kendilerine kitap verdiklerimiz peygamberi, kendi öz oğullarını tanıdıkları gibi tanırlar. Böyleyken içlerinden bir takımı bile bile gerçeği gizlerler. Bakara 146. Tevrat ve İncil dikkatli incelendiğinde bu kadar tahrifata rağmen Resulullah aleyhisselama dair nice detayların bu kitaplarda hala kaldığına şahit olunuyor. Nitekim bugünkü İncil'de Resulullah aleyhisselamı Hazreti İsa aleyhisselam şöyle müjdeliyor. Ve sizler İnsanoğlunun kudretli olanın sağında oturduğunu ve göğün bulutlarıyla geldiğini göreceksiniz. Markos 14:62. Resulullah aleyhisselam Rahip Bahira'ya giderken ona bir bulut ona gölge etme amacıyla sürekli takip ediyordu. Bu bulut olayını görünce Rahip Bahira bu durumdan hareketle neden onun ileride gelecek peygamber olduğunu anladığını hiç düşündünüz mü? Çünkü bu peygamberlik alameti işte burada Markos 14:62'de yazıyor.